Şimdi arkadaşlar bir yere ayrılmayın. Esnaf olanlar sakın sakın çıkmayın, bekleyin. Özellikle küçük esnaf ve orta esnaf. Özellikle de e-ticaretle uğraşan esnaf. Muhakkak dinleyin. Çünkü şu an size çok güzel bir haberim var. Çok çok güzel bir haberim var size. Şimdi esnafpazar.com görüyorsunuz. Dönen ürünleri de görüyorsunuz. Bu siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar size çok büyük bir faydası var. İyi dinleyin. Küçük ve orta esnaflar. Büyük firmalara karşı daha rahat rekabet edebilmek için ne yapmanız gerekiyor? Hemen kısa anlatayım mı? Kaçmayın. Çok önemli. Esnafpazar.com birçok fenomenleri bedavadan sizin reklamlarınıza tanıtacak. Bedava yaptıracak. Ürünlerinizi bedava tanıtacak. Ve komisyon, e-ticaret yaptığınız zaman en büyük sorunuz komisyonlar oluyor. Bu komisyonları %60 daha düşük yapacak. En önemlisi de yerli ve milli bir firma olması. Bu çok önemli. Çünkü biz hani yerli ve milli ürüne biz millet olarak çok değer veriyoruz. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kaydoluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra ürünlerinizi koyuyorsunuz ve orada zaten ilerleyeceksiniz. Diğer pazar sahalarından tek farkı ne biliyor musunuz? Dediğim gibi sizin adınıza reklamlar ücretsiz yapılacak. İşte kargoydu, siz söyleyin, bu e-ticarette yapılan komisyonlarla ilgili bütün şeylerin fiyatları, komisyonları %60 hemen hemen çok daha düşük olacak. Sizin adınıza yani yerli ve milli olan bu esnafpazar.com sizin adınıza bedava Türkiye'de tanınmış olan fenomenlere reklam yaptıracak, sizleri tanıtacak. Onun akabinde dediğim gibi üstüne tekrar basarak söylüyorum. Çok konuşuyorsun Mustafa. Evet, çok konuşuyorum ama çok önemli. Çünkü komisyonlarla mücadele edemiyorsunuz, yoruluyorsunuz, bıkıyorsunuz. Çok büyük deli paralar harcama zorunda kalıyorsunuz. Burada sizin adınıza bu reklamlar bedava yapılacak. Hem de ünlü fenomenlerle beraber. Ve en güzeli de komisyonların %50'den fazla, %60'a kadar düşük olması. Bunun kargosu var, bilmem satışı, girişi, gelişi, osu busu. Hepsi. Bu pazar yeni yola çıkıyor. İzmir'den çıktı bu hareket. İzmir'den çıktı bu hareket ve bütün Türkiye'yi kasıp kavuracak. Şimdiden üye olan, şimdiden giriş yapan kazanır. Ben size söyleyeyim. Çünkü en başta kim adım atarsa bu yola o çok daha rahat kazanır. Hemen çok kolay, basit. Esnafpazar.com'a zaten yazıyor köşede, görüyorsunuz. Tıklayın, olayı bir inceleyin, ürünlerinizi koyun, hemen satışlar başlasın. Ve çok daha çok öyle büyük deli paralar harcayacağına çok komik rakamlara pazara girin, bu pazara girin ve ürünlerinizi rahat rahat satın. Çok lafa gerek yok.
Çok uzatmaya, çok anlatmaya da gerek yok. Anlayan anladı zaten. Buraya giren kazanır. Fazla para harcamadan 10 harcayacağına bir harcarsınız. Yerli ve milli olan bu pazarda yerinizi alıp ürünlerinizi rahat rahat satarsınız. Şaka mı yapıyorsun Mustafa abi? Bu sefer çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Bu sizin için, özellikle küçük ve orta esnaflar için hakikaten çok uygun bir olay. Samimiyetimle söylüyorum. Kaybedecek olduğunuz hiçbir şey yok. Sadece oraya giriş yapıp olayları görüp, fiyatları görüp, neler yapıldığına bakıp burada ürünü satmak. Çok basit. Tıklayın, girin, pazara görün. Siz de rahatlayın, millet de rahatlasın. Hadi şimdi hayırlı olsun. Ben sıradaki şakamı çekmeye gidiyorum. Siz tıklamaya başlayın, olayı görün ve e-ticarette artık o büyük engellerden uzaklaşın. O engelleri kaldırın ve hedef kitlenize çok rahat, ucuza kavuşun diyorum. Şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki şakada görüşmek üzere. Hadi bol kazançlar.